Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Uzun zamandan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır oynamıyordum. YouTube kanalını bırakmıştım. Şimdi yeni bir YouTube kanalı açacağız. Açıyoruz daha doğrusu. Bu videoyu çekmeden önce açılmamış ama açıp yükleyeceğiz. Biliyorsunuz ben 6-7 aydır yoktum neredeyse. Oyunlarla çok ilgilenemiyordum işlerimden dolayı. Bu son bir aydır yeni yeni ısınmaya çalışıyorum. Yeni metalara. Desteler bayağı değişmiş. İnsanlar değişmiş, klanlar değişmiş. Oyun bayağı bir değişmiş. Tek gerçek Supercell kazanmaya devam ediyor yeni kart çıkartarak. Ama biz de bu kadar masraf yaptık, bari devam ettirelim diyoruz. Ve zevk de alıyoruz bu oyunu oynamaktan. Sizlerle birlikte daha da güzel zevk alıyoruz. Şimdi elmas yükledik. Yeni kart çıktı biliyorsunuz. Mega Şövalye çıktı. Gerçi ben bunu çıkartmıştım da yanlışlıkla bir daha bu mücadeleye tıkladım. Diğer hesaplardayım zannediyordum. Bizim 3 tane hesap var biliyorsunuz. O da Rüzgar, Rüzgar Şafak ve Fırtına. Fırtına da nerede? Bakalım. O bayağıdır kupa kasılmıyor ama mücadele kasılıyor. Fırtına. Yeni klanımız oldu. Sandstorm TR ile onların global klanlarıyla birleştik. Bize yardım eder misiniz diye rica ettiler. Hiçbir vaat vermediler. Sadece yardım eder misiniz dediler. Biz de tabii ki yardım ederiz dedik. Niye yardım etmeyelim? Ama arkadaşlarım bazıları şöyle diyebilir, yabancılarla iş yapıyorsunuz falan diye. Şimdi buna da şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir yıl boyunca bütün klanlara gittim. Birleşelim, şöyle yapalım, en iyi Türk oyuncular ama egolar girdi, anlaşmazlıklar girdi araya. Yani Türkler birbirleriyle hiçbir zaman birleşemiyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. İş adamları bile gerçekten de Türklerle iş yapamıyor. O yüzden biz de madem bu oyunu oynuyoruz dedik, yerimize saymayalım. Böyle bir şey arkadaşlar rica etti. Tabii ki Sencer var. Türkler çoğunlukla zaten o klanda. It's Paints falan Türk yani bu arada. Onlarla birleştik. Sonra Kürt-Türk ayrımı bir şeyler oldu. Böyle Kürtler falan, Kürdistan klanı falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Adamlar Irak'ta yaşıyor. Kürt sonuçta. Türk değil ki adamlar ya. Adamlara Türk mü yazdıralım yani klanların ismini? Öyle bir şey yok. Ama Sandstorm Türk-Kürt kardeştir, Apo ve Apo'yu destekleyenler kalleştir yazısını yazdı. Bu da bizim için gurur verici bir şey oldu. Sonuçta gerçekten de Türk-Kürt ayrımı yapmamak gerekiyor. Annem de olsa babam da olsa vatan haini ise benim için haindir. Yani bunun Ermenisi, Türk'ü, Kürt'ü, Bulgar'ı, ne bileyim Belçikalısı falan yoktur. Siyasetle insanlar birbirine karıştırmamak gerekiyor koltuktaki insanlarla. Neyse, siyaseti de bıraktık şimdi. Oyuna dönelim. Sandık açılımı yapacağız bu videoda. Bakalım yeni kart çıkacak mı? Bu arada efsaneleri de göstereyim ben size. Efsanelerin durumu pek iç açıcı değil.
Şöyle yapalım. Heh. Efsanelerimiz böyle arkadaşlar. İşte kimisi 3 level, kimisi 4 level, kimisi 5 level. Bu yüzden sandık açılımı gerçekleştireceğiz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Çıkan miktarları sayı olarak söylemeyeceğim. Zaten ekranda yazıyor. Hızlı hızlı açıp geçeceğiz. Efsanevi çıkartmaya çalışacağız. Evet. Evet, 1'de 1. Efsanemiz 1'de 1 oldu. İnşallah güzel bir kart çıkar. İyi, güzel. İkinci açılıma geçelim. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. Bayağı bir heyecanlanıyorum arkadaşlar. Bu yönden kusura bakmayın. Zamanla alışırım. Sizleri daha mutlu etmeye çalışırım inşallah. 2'de 2. Güzel. Güzel. Çok iyi. Hadi oğlum, ver mega şövalyemizi ya da cadımızı. Lavtas. Ya aslında kötü demek istemiyorum. Çünkü her bir sezonda metada hiç kullanılmayan bir kart tutuyor. En iyi kart oluyor. Yani artık Sparky'den bile korkmaya başladım ya. Bu şey var ya, ışınlayan cihaz. Sonra haydut çıkmış, ben ona kayan kadın diyorum. Kayan kız. İşte biliyorsunuz benim öyle Türkçe tabirlerim vardır. He, verecek herhalde. 3'te 3. Vallahi güzel. Çok iyi. Hadi bismillah. Ver şu megayı. İyi, mezarcı da güzel. Mezarcı da süper. Süper. Bir araya büyülü sıkıştıralım. Çünkü dördüncü de vermeyeceğini düşünüyorum. Aha, verecek mi? İnşallah verir. Vermedi. Al senin olsun. Ne yapalım? Ulan Supercell. Bir ton sövüyorum sana. Evet, geçtik dördüncü süper büyülüye. Ver bebeğim. Güzel. Top arabası da geldi. Hadi bakalım. Geliyor. Hop. Güzel. Oduncu verdi. Oduncu 5 level olmak üzere. İnşallah olur. 5'te 5 süper büyülüde gidiyoruz. Bakalım.
6'da 6. <clears throat> Vallahi çok güzel oldu. Hop. Açtık bakalım. Verme şu Sparky'yi ya. Güzel. Haydut verdi. Kaykaycı kız. Yalnız bu haydut çok tehlikeli bir kız ya. Zaten bu oyunda genelde kızlar hep tehlikeli var. Yani tehlikeli oynuyor. Okçu kızlar, prenses. O ok atan var ya. Maşallah deyin arkadaşlar bak. Maşallah deyin, böyle olmaz. Evet arkadaşlar, mega şövalyemiz çıktı. Bol şans. Mega şövalyeyi de aldık. 2 seviye oldu. Tabi efsanelerin 3 seviyesi 4 seviyesi globalde iş yapmıyor. Evet, bir daha geliyor galiba. Hadi arkadaşlar. Gelmedi. Birinci freyi verdik. Aa, efsane verdi. Güzel. Güzel. Mega Şövalye de ben Mega Şövalye'yi çok beğenmedim. Neden beğenmedim? 7 iksir alıyor ve oyun çok ağır oluyor. Yani ben tahminim Mega Şövalye çok kullanılacağını düşünmüyorum. Ama şeye anti oldu. Direkt 3 silahşörleri falan çok, o tüfekçi kızları acayip counterlıyor yani. Üstüne direkt düştüğü anda bitiyor yani. Evet, güzel. Kaçta kaç? 8'de 7 mi oldu ne? Veriyor bakalım. İyi, lav tası verdi. O da iyi. Kullanılabilir yani. Bu oyunda tek kullanılmayan dev iskelet oldu. Bir de Sparky oldu. Şu ışın atan cihaz yok mu ya? Böyle mal mal geliyor kaplumbağa gibi. Güzel. Her sandıkta efsanevi veriyor. Mezarcı. İyi, iyi kartlar geliyor. Allah'tan prenses, buz büyücüsü işte ne bileyim şey vermiyor. Köstebek. Onun ismi neydi ya? Neyse şimdi unuttum, aklıma gelmiyor. Şu yer altından gidiyor ya. Evet güzel. Bunda da veriyor efsane. Vallahi çok iyi gidiyorsun. Tomruğumuz güzel. Tomruk da gelsin. Hepsinden gelmesi lazım.
Şu cadıyı bir düzeltemediler ya. Güzel. Yine bir destane. <laughs> Destane diyorum, düzeltiyorum. Destansı. Efsane. Kusura bakmayın. Karşınızda heyecanlanıyoruz işte, ne yapalım. Elektro. Güzel kart. Elektro'nun 4 seviyesiyle 5 seviyesi arasında çok büyük fark var arkadaşlar. 5 level alev topu öldürmüyor ama 4 leveli öldürüyor. O yüzden global oynayacaksan ilk 20, ilk 30'a arkadaşlar efsanevi kartlarınızın max olması gerekiyor. Yoksa illaki zorlanıyorsunuz. Şu ana kadar bir tane sandıktan efsanevi çıkmadı. Ulan arkadaş, lavtasını vere vere bir hoş oldu ya. Evet arkadaşlar, bundan sonra da sandık açılım videolarımız çok çok gelecek. Böyle yüksek miktarla bu 370K'lık bir sandık açılımı ama 1M, 2M'lik sandık açılımları da gelebilir. Buna da hazırlıklı olun. Ben işin çok bir eğlence tarafında değilim. Yani 3 tane max hesap var. Bunların hakkını vermek istiyoruz bir şekilde. Bir arkadaşımız daha var. Bizim aramıza katıldı. Tamer abi, ben ve Furkan isimli bir arkadaşımız. Furkan da çok sağlam oyuncu. Hatta şu an benden iyi. Yani çünkü ben 6 aydır oynamıyorum. Çocuk gerçekten de çok iyi oyuncu. Kendisine de ailemize geldiği için teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi şu altını harcayalım. Onu unutmadan. Bakalım geliştirecek bir şey var mı? Geliştirecek şu var. Başka var mı? Evet, geliştirdik ama başka da geliştirilecek bir şey yok. Hepsini geliştirmişiz. Heh, şu var. Bunları geliştirmek lazım. Dükkanda var mı bir şey? Dükkanda yok. Heh, havanı geliştirelim. Lan ne kullanması? Heh, altın boşa gitmesin de gidecek büyük ihtimal bayağı da yine de biz elimizdeki geliştirelim. Elimizdekileri. Heh. En azından boşa gitmesin. Evet, devam ediyoruz sandık açılım videosunu arkadaşlar. Bir tane süper büyülü açacağım ben ya. Şimdi o döngüyü çevirelim diye açıyorum. Muhtemelen o döngü çevrilir. Vermeyecek herhalde efsanevi. Evet. Tekrar süper büyülüye geçiyoruz.
Oyun çok değişmiş. Meta değişmiş. Gerçekten de oyuncular değişmiş. Bayağı arkadaşlarım bırakmış oyunu. Niye bırakmışlar bilmiyorum. Ben gene az çok ilgileniyordum tabi de oyun oynayamıyordum. Çünkü bulunduğum ortamda netim gerçekten çok kötüydü. Şimdi iyi bir yere geldim. O da ne kadar sürer bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Hadi gel bakalım. Güzel. Mega Şövalye geldi. Mega Şövalye'yi 4 level yapabilir miyiz? Zannetmiyorum. 4 level olmaz gibime geliyor. Hepsinden çıkması lazım. Mesela bundan çıkmadı. Top arabası da. Top arabasını çok garip yapmışlar. Yani biraz daha seri olabilirdi. Canı düşük olabilirdi yani. Evet, yine efsanevi arkadaşlar. Evet, basıyoruz. Gel Mega. Olsun, kaykaycı kız. O da iyi. Top arabasında maxlar mıyız bilmiyorum. Evet, bir efsanevi daha geldi. Evet arkadaşlar. Hadi cadı vermiyor hiç ya. Ya bu rüzgar hesabında cadı gerçekten de hiç vermiyor yani. Evet, oduncuyu da maxladık. Hemen onu yapalım ki çıkma olasılığı azalsın. Hemen onu yükseltelim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Ver lan hadi. Ver cadıyı. Ama cadı gerçekten çok sağlam olmuş. Gene nerf yemiş ama yine de sağlam. İyi, mezarcı da fullenmeye başladı. Herhalde mezarcıyı fulleriz burada. Başka da bir kartı fuller miyiz bilmiyorum. Güzel. Vallahi iki tane süper büyülüden çıkmadı daha. Diğerlerinin hepsinden çıktı. Kaç açtık bilmiyorum ama. Lan verme, o çıktı zaten ya. 3 sayıyoruz bunu. 3 tane. 3 tane boş çıktı. Hadi.
Verdi yine şımarığı. Neyse ama Mega Şövalye çıktığı için cehennem ejderi de kullanılır. Çünkü şu an ben mücadele cehennem ejderini kullandım. 12'de 1 yaptım. Ha, hadi be bir sürpriz yap. 2 tane <laughs> efsanevi ver. Açgözlük yapmayalım ama. Heh. Sonunda Cadı hanımefendi geldi. Evet. Ver Mega Şövalye'yi. Elektro. Güzel kart. Altın boşa gidecek. Tekrar bir elektro. İnatlaştı, Mega Şövalye vermiyor. Arkadaşlar hızlandırıyorum. Evet, dördüncü boş. Elektro güzel. Elektro her zaman kullanılabilir arkadaşlar. Çünkü yavaşlatma birimi. Her türlü 1-2 saniye yavaşlatıyor. Top arabasını da fulleriz de. Al işte verdi gene lüzumsuzu bak. Ruh hastasını verdi gene. Kıvılcımmış bunun ismi de. Geri zekalıyı verdi bize ya. İnşallah o son olur. Hadi bari elektroyu fullleyelim ya. Al gene verdi şu geri zekalıyı ya. Bu kıvılcım çıkınca benim var ya tansiyonum düşüyor. Çünkü tek kullanılmayan kart bu. Bunu kullanılmıyor yani. Onu çıkarsınlar metadan ya. Onun yerine başka bir kart getirsinler. Evet, 5. boşumuz. Hızlandıralım. Sıkılmayın. Lan var prenses bizde ya. Arkadaş ya. Ya olmayanı versen arkadaşım ya. 6. boşumuz. Hızlı açınca mı oluyor acaba? Deneyelim bakalım. Evet, hızlı açtık oldu. 7. boşumuz.
8. boş. Allah'tan top arabası veriyor. Evet, altın harcayacak bir yer yok. Maalesef boşa gidiyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu sandık açılım videosu sizin için. Hadi mezarcıyı da fullleyelim. Elektroyu da fullleyelim. Hı, Mega şövalye verdi. Ver bir daha mega şövalye. Lavtası. Lan geldi gene geri zekalı ya. Allah Allah. Lan versene, cadı ver ya. Demek ki hakaret edince veriyormuş. Ver lan elektro. Hadi elektro. Bak gördünüz mü, kalbimiz temiz. Demek ki hakaret edince veriyor arkadaşlar. Ver hadi bir tane daha. Ne gelsin? Ne gelsin? Ha, o köstebeğin ismi madenciydi bu arada. Şimdi aklıma geldi. Ne gelsin? Bir daha elektro gelsin. Yok, elektro gelmesin. Dur tahmin edelim. Haydut gelsin. Tamam, elektro geldi. Evet, elektroyu da fullleyeceğiz. İnşallah. Aferin. Ver şu. Haydut. Haydut. Bak gene verdi. Şu bücürü. Sparky verecek bak. Eminim. İyi. Hadi mezarcıyı da fullleyelim. Oo, elektro iyi. Aslanım benim.
7 boşumuz var galiba. Doğru mudur arkadaşlar? 7'dir yani. 7 diye saydım ama. Mega Şövalye 3 seviye oldu. 3 seviye. Onu geliştirelim. Güzel. Bu full oldu herhalde. Hemen bunları geliştirelim. Evet. Ve mezarlık fullendi arkadaşlar. Başka var mı? Yükseltme. Bu boş çıktı. Bir tane süper büyülü açalım. Normal büyülü. Heh. Şey var. Top arabası. Ver. Efşo ver. Güzel. Şu efşo <laughs> efsaneyi verince var ya insan bir değişik oluyor. İyi haydut verdi. Kay kay kız. İkinci haydut. Vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Lan tomruk veriyor ya. Neyse tomruk da önemli. Mega şövalye. Sıkıldınız arkadaşlar biliyorum ama az kaldı. İyi cadımız da oldu. Bari cadıyı 4 level yapsaydık. 9. boş. Ya da 10. Hadi elektroyu fullleyek bari.
Lan haydut da fullenecek ha. Ver bir haydut daha ya da elektro. Lan geldi gene şu ya. Bak nasıl gıcık bir kart ya. Görüntüsü bile gıcık ya. Hop. Verdi yine şişko olanı. Güzel. Elektromuz da full oldu arkadaşlar. Onu yükseltelim hemen. Devam edelim sonuna kadar. 10 tane daha açacağız galiba. 10 taneden herhalde gelir. Haydut maydut. Lav tası. O da maxlanacak. Cehennem ejderi. O da max'a yaklaştı. Ver lan haydut ver de onu da maxlayalım. Kalbimiz temiz. 2 tane haydut çıkar mı? Hadi haydutu fullleyelim. Ver bir haydut. Mega şövalye verdi. Boş çıktı. 11. boş. Son haydut. Hanım boşayacak bizi. Haydut. Mega şövalye. O da güzel. Son. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Eren abi geçmiş bizi. Globalde kaçıncıyız? Bakalım. 16.'yız. Yine iyi. Tamam arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki